Anlamayacaklar.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu?
Ben alacaktım aslında.
Ben de böyle konuşma,
Yemeyeceğim mi gerçekten?
Yemeyeceğim.
kapıları kapatma.
Gerçekten.
İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar.
Hayat kurtardı sağ ol. Ama sen istikrarla yemedin.
Evet. Genelde sözlerimle davranışlarım tutarlıdır. Söylemiştim. Aç değil.
O genel bir bize denk gelmedi zaten.
Efendim?
Şey diyorum, acaba daha ne kadar buradayız?
Yağmur yavaşlayana kadar mecbur bekleyeceğiz. Yağmurun ne zaman yavaşlayacağını soruyorsan bir fikrim yok. Ama yavaşlayınca çıkarım. Arabayı çekmeyi denerim.
İnşallah çıkar.
İnşallah. Çıkmazsa da yürüyerek yardım arayacağım. İlla çevrede birileri vardır. Merak etme. Bu gece burada bende kalmaz.
Ben o yüzden demedim. Sadece sesli düşündüm. Yorgunsun. Bence bu yorgunlukta sokaklara çıkma. Bir de kaybolursun falan.
Doğanın mesajları nettir. İnsan kolay kolay kaybolmaz.
Eline sağlık.
Benim yaptığımı nereden çıkardın?
Bu haldeyken bile yemeklerin insanları mutlu etmeyi başarıyor. Hep söylediğin gibi. Ama şanslısın. Dilinin zehri eline yansımamış.
Mutfakta iyi olduğum konusunda bana iltifat etme gayretindesin sanırım. Teşekkür ederim.
Vallahi şaşırtıcı. Şakalaşabiliyorsun. Ne zaman ne yapacağını kestirmek benim için çok zor oluyor Alper.
İşte tam da ben de senin için aynı şeyi düşünüyorum.
Benim için.
Hı hı.
Benim neyim kestirilemiyor? Söyler misin?
Aşağı yukarı hiçbir hareketin bir diğerini tutmuyor.
Benim tutmuyor. Hah. Ben ne yaptım sana Alper? Sadece saatçi aradığında telefonunu açtım. Bunun için de senden özür diledim. Bu kadar çok kızılmaz ki. Hem söyledim sana, Çiçeğin okulundan arıyorlar zannettim. Daha ne yapabilirim?
Sen hala orada mısın?
Nerede olayım? Söylesene. Sanki ben senin kafana silah dayadım gel beni kurtar diye. Her söylediğime bir afra bir tafra. Ya sen madem bana bu kadar gıcık oluyorsun niye geliyorsun ki? Bir gecede insan burada kalıp da ölmez.
Yardım etmek de kabahat oldu yani.
Böyle mi yardım ediyorsun? Sen bana her fırsatta giydirmiyorsun. Ben yanlış anlıyorum seni öyle mi? Ya özür diledim senden telefonu açtığım için. Tamam saati de merak etmiyorum. Berna da ne yapmışsa yapmış tamam mı? Konu kapandı mı?
Neyi itiraf etmemi istiyorsun? Her şey apaçık ortada değil mi zaten Leyla? Neyi bilmek istiyorsun? on üç yıldır yol arkadaşım bildiğim kadın beni aldatıyormuş. Belli ki katil de aynı adam. Nasıl? Hı? İyi oldu mu dile gelince?
Alper. Belki de saati Berna aldı abine. Abim vefat ettikten sonra da kız takıyordu. Öyle hemen olumsuz düşünmemek lazım.
Abime böyle bir şey hediye etse bilirdim.
Acaba?
Ne demek acaba Leyla? Ben sürekli abimle vakit geçiriyordum. Ayrıca kolunda böyle bir saat görmedim.
Peki abinin bütün saatlerini biliyor muydun? Hayır, sen söyledin. İşten güçten hiç kimseye vakit ayıramadığını söylemiştin.
En azından tarih kazınmış bir saat olduğunu bilirdim.
Zor zamanlarmış. Başını kaşımaya vaktin yokmuş. Görüşemiyormuşsunuz bile. Böyle bir ayrıntıyla ilgilenecek vaktin var mıydı ki?
Bugün düşününce en mutlu günlerimmiş.
Ben mi mutsuz ediyorum yani seni Alper? Ben mi çağırdım, ben mi gel dedim? Sen ne istiyorsun benden? Ne ima ediyorsun bana? Berna'ya kızıp kızıp bana patlayamazsın, tamam mı?
Berna benim ailemdi Leyla. Neden ikinizi karıştırayım? Leyla. Leyla nereye gidiyorsun gecenin bu vakti yağmurda?
Bırak!
Saçmalama, geç şuraya.
Senin çıkardığın fırtınadansa dışarıdakini tercih ederim. En azından ne olduğunu biliyorum.
Söyleyene bak. Bu neyin kafası hiç anlamıyorum ha. Bir de karşıma geçmişsin afra tafra yapıyorsun. Bravo sana.
Delireceğim, vallahi delireceğim.
Ya asıl ben delireceğim ha. Yeter, benim derdim bana yetiyor. Uğraşamam seninle, geç şuraya.
Uğraşma o zaman. Ben kimim? Kimim de sen benimle uğraşıyorsun?
Leyla! Nereye gidiyorsun? Hasta olacaksın, kaybolacaksın.
Bırak beni.
Ah Leyla, ah!
Ya bırak!
Olay bulamazsan olay yaratıyorsun. Şu halimize bak ya.
Ben mi olay yaratıyorum? Sen kendine bak. Kendimi daha açık ifade edeyim dedin, tuttun öptün beni.
Sen de beni ittin.
Ama öfkeyle davranıyordum. Ben hiç öyle düşünmemiştim.
Na- nasıl düşünmüştün? Sen bizim öpüşme ihtimalimizi mi düşündün? Aynı anda kaç kişiyi düşünüyorsun sen Leyla?